Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Epespatos 5. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. İlk önce şu ayarlardan müziği kapatalım. Sesimi daha iyi duyun. Ben kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi oynuyorum. Size milattan önce ev yapmıştım. Onu yapalım arkadaşlar. Ama milattan önce bakın. Milattan önce. <laughs> Evet, şimdi giriyoruz. Bayağı uzun sürecek. Ben hemen gireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim. Evim böyle. Köpeklerim var. Bir tane yavru köpüşüm var. Çok tatlı. Bana bak. Pipi köpek. Pipi köpke. Burada bir tane mutfağım var. Böyle mutfağım. Burada böyle şeyim var. Fıçı. Böyle elmaslarım, katma kayası falan. Burada da çalışma masası var. Burada zırhlı şeyler. Neyse boşver. Hadi dışarı çıkalım. Burada askolotlarım var. Askolot gir şuraya. Askolotlar dışarı çıkıyor. Evet, ben hemen askolotlara game modadan, ama bakın game modadan, yaratıcı moddan, yaratıcıdan çit alacağım, böyle dışarı çıkamazsınlar. Oo, papaganım, papaganım, papaganım benim. Papaganım, sen oraya nasıl düştün papaganım? Hemşerim. Hemşerim. Oğlum diğer papagan nerede? İkinci pakaganı bulamıyoruz arkadaşlar. İkinci pakagan yok. Küçük dombiliyi yediniz mi lan? Lan bu küçük dombili büyümüş. Diğer pakaganı yediniz mi lan? Lan arkadaşlar diğer pagaganı yemişler. Bakın yalnız pagaganı. Oğlum diğer pagagan orada ışınlandı bir de. Arkadaşlar askolot olduk. Arkadaşlar askelot olduk. Ya şimdi de ya sen niye düşüyorsun? Şimdi sen düştün. Bum. Çık de. De. Sen de çık. İyi olduk. Gel buraya lan. Lan eskolat ilerle lan şuraya. Çit alalım arkadaşlar, çit. Çitler neredeydi ya? Şu iyi. Bu güzel. Ya bu kötüymüş. Oğlum bu berbat. Bunu alalım biz. Zenci çiti. Ya zenci askolot gir şuraya. Ya bak pepeganlar düşüyordu senin yüzünden. Pepeganlar bak. Pepeganlar. Ya oğlum pepegan battı.
Askolotum. Aynen aynen. Lan senin. Lan eskolot. Dah tık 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 tık. Dah oğlum dah. Aynen. Oğlum gel şuraya lan. Hemen. Hızlı bir şekilde. Brış. Dah. Tık tık dah. Aferin lan. Şimdi buraya koyamıyorum. Aa, koydum. Şimdi bu pipiler buraya da çıkacağı için şimdi buraları hemen şey dönüştürüyorum. Toprağa. Şuraya aman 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 aman. Hemen toprağa dönüştürelim buraları arkadaşlar. Şimdi buraya bunu alıyoruz. Evet, toprağımızı aldık. Bunları koyuyoruz buraya. Böyle ikili olmak zorunda arkadaşlar. Mecburuz. Hatta mecbur değiliz lan. Diyordum. Askolot yerine bunları öldürürüm. Biz yüzerim. Hadi bunları öldürelim. Hadi bunları öldürürüm. <laughs> Suyu alacağım. Suyu yok edeceğim. Aa, papaganım. Papaganım. Diğer papaganım. Yani geber. Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya da koyalım. Burada gece olmaya başladı. Papaganıma buldum bu askolet yüzünden. Çaktırmayın, altlarda elmas var. Geber. Şimdi bunu da alalım gidelim. Geberdi. Çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Şimdi havuz yapacaksak bu var, bu var. Onu almalıyız. Şunu alalım. Koyduk ya. Havuz şimdi buradan başlayacak. O yüzden şöyle, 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 şöyle. Tamam ya, tam oldu havuz. Aynen aynen tam oldu. Şimdi zümrüt alalım. Zümrüt. Zümrüt aldık. Şimdi bunları koyuyoruz. Şimdi plak almamız lazım. Plak.
Plak. Hadi koyalım bunları. Oo, kuşçuklar sizin uykunuz mu geldi? Arkadaşlar yarın devam edeceğiz. Şimdi uyuyalım oyunda. Kuşlar havada uçuyor. Kesinlikle çok büyük bir sıkıntı. Kuşlarımızı alalım. Oyuna devam edelim. Hey buraya gel. Sen de gel. Dostum sen de gel. İşimiz var sizinle. Ankara'ya uçacağız. Sonra da öleceğiz. Evet şimdi bu plakları atalım. Şimdi buraya su koymamız lazım. Şimdi buraya kazıyoruz. Çok güzel su var. Sanki burada bir tane askolotumuz vardı. Dışarı çıkmak istiyorum. Çünkü korkuyorum. Papaganlarım ne yapacak? Korkuyorum papaganlarım için. Ha, papaganlar güvende. Diğer papagan bendeymiş. Ben de gelme. Böyle papagan olmayan yerleri keselim o. Papagan son anda kurtuldu. Seyirciler. Evet. Sen öl bakalım. Oo, üzüldü. Bu öldü evet. Şimdi buradaki suları gidermemiz lazım. Hadi gider borusunu açalım ve biz de içine düşelim. Hi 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 hi. Çok komik. Şuraları için neden çimen koyuyoruz? Toprak lazım bize. Ben aptalım. Aynen öyle. Ben. Bir dakika, bizim havuzumuz neden toprak lan? Biz zenginiz oğlum. Elmas olacak. Hakikaten lan. Bırak lan bunları. Nerede lan elmas? Burada, gel lan buraya. Tezgah lan bu. Hemen şöyle hemen. Şimdi bunu kırıyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu da kırıyoruz. Bunu koyuyoruz. Şimdi bunu zaten kırıyoruz. Bunu evet kırmamız lazım. Evet bunları buraya koyuyoruz. Evet duvarlarımız böyle olmalı. O yüzden bum bum. Bum bum. Evet şimdi elmaslarımızı koyduktan sonra sıçabilirim. Arkadaşım mesaj attı. Yo arkadaşım değil. Snapchat mesaj attı. Sanki biraz daha altına kazdık. Unutama demiştim. Günün en güzeliydin.
Çok kazdık sanki. Yok ya, çok kazmadık. Aynen aynen, iyi. Hayır. Evet, şuraları da yapıyoruz. Ve elmas havuzumuz bitiyor. Oğlum kuş bile elması uçtu. Görüyor musunuz ya? Kuş bile zenginlik istiyor yani. Yani şu demek. Papagan Efendi sinemalarda. Bunu kırmamız mı lazım bunu? Koymak. Şimdi katman kayası yerine bunu koyacağız. Ohu. Aa, şey yapalım, atlama tahtası. Evet. Eğer topraklı havuz kalsaydı şöyle olurdu. Nasıl olurdu biliyor musunuz? Pis pis yüzerdi. Bak ben uçunca kuşlar da uçuyor bak. Bak bak bak, gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buraya koyuyoruz. Çitimizi alıyoruz. Hemen şuraya. Şuraya. Tamam. Basmayı öğrendim. Atlama tahtasını buraya yapalım mı? Ya da buraya. Böyle ya da buraya yapalım. Ama şimdi diyelim ben yüzmek isterim. Hadi lan yüzeyim diyeceğim. 2 saat buraya mı donacağım? Boing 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 mi diye. Buraya yapabiliriz. Ama buraya yapamayız. Buraya çıktık böyle diyelim. Bunu diye mi atlayacağız? Evet. O yüzden tek kapılı olsun bence de. Tamam, buraya yap, buna yapalım. O yüzden bir buna, bir de buna ihtiyacımız var, bir de buna ihtiyacımız var. Şimdi altın, elmas, altın. Çok büyük oldu ya. Şimdi test ediyoruz. Dani Umur. El Yamal. Atlıyoruz. Evet. Biraz daha geride yapmamız lazım.
Burada yapalım. Dur. Sen. Sen. Bir de sen desek. Ama böyle de çok büyük oldu. O yüzden bunu kıracağız. Böyle yapsak çok kısa olacak. Değil mi? Şöyle geri. Hop. Allah! Boom. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Merdiven koymamız lazım. Ha, doğru, merdiven. Çok akıllıyım be. Of. Buraya ve buraya. Gulu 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 gulu. Bombastik ama bu çok fazla. Seni kurtaracağım kuşum. Kuşum gel. Kuşum kuş. Kuşum. İstese uçabiliyor. İstemese uçabiliyor. Neyse neyse, sorgulamıyorum. Tamam ya, oldu. Güncelleştirdik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu seviyorsanız hatta bu tavukçuk diyor ki abone ol lan. Hatta bu demiyor. Bu like atma diyor. M diyor ki M abone ol lan. Neyse neyse, hadi gel gel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğerki videomuzda bu zırhları ve keşfe çıkacağız ya da Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp yine abone olmayı unutmayın. Bakın. Like atıp abone olmazsanız bu köpek, bu köpke ölür. Bunların altısı da ölür. Tamam mı? Tamam mı lan? Tamam mı? Oh. Evet arkadaşlar, bugünlük gerçekten bu kadar, sıkılmaya başladım. O yüzden orada bakın size bir şey göstereceğim. Pardon, burası. Bak diyor. Bak diyor, bak bak. Evet arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.